Hukuki süreçlere baktığınızda bu Yeşil Hat bölgesinde bulunan Birleşmiş Milletler bugüne kadar herhangi bir savaş veya çatışmayı engelledi mi? Yani çok ilginçtir. Mesela dünyanın her yerinde Birleşmiş Milletler parasızlıktan, e, askeri yetersizliklerden bütün bölgelerden çıkmıştır. Neredeyse asıl durması gereken yerde, asıl bulunması gereken yerlerde hiçbir zaman bulunmamıştır.
Çatışmanın olduğu,
Hatta koruması gereken görevleri bile icra etmemiştir. Örneklerinden bir tanesi Saraybosna. Yani orada Hollandalı askerlerin, Birleşmiş Milletler askerlerinin bulunduğu yerlerdeki e, pozisyonu biliyorsunuz. Dün üç gündür, üç günlüğüne bir Balkan seyahatine girmiş gittim. Karadağ'dan başlayıp Hırvatistan ve bugün de Bosna'dan döndüm zaten. Şu anda yeni geldim. Şimdi orada görünce bir kez daha hatırladım. Böyle her şey e, gelince tam üstüne oturuyor. Arkadaşlar orada korumaları gereken hiçbir şey yapmadılar. Hatta elleriyle teslim ettiler. Kapının dışına bırakıp onların çığlıklarını dinlediler sabah.
Kapıyı açtılar.
Aynen öyle. Şimdi bakın bu hattın üzerinde neredeyse bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra hiçbir olumsuz bir vaka yaşanmadı. Hatta e, bu vakanın içerisinde en fazla taciz, en fazla bizim topraklarımıza gidip kışkırtma hareketleri de normal şu hattı geçerek yapılan Rumlar tarafından yapıldı. Zaman zaman kapılarda, zaman zaman kapılarda, zaman zaman bayrağın olduğu yerlerde, zaman zaman e, geçişlerin engellenmesi gibi bir sürü olayı yaşandı.
kapıya bayrağımızı indirmeye çalışan hareketler filan.
Ve normalde bu konuda taraf olmaması gereken Birleşmiş Milletler'in buradaki askerleri bir taraf oldular. İşte bir tarafın yine bulunduğu yerde yine böyle bir yer. Şimdi bizim tarafımız normalde, yani şimdi şöyle söyleyeyim. Bir defa bu olayın muhatabı Türkiye Cumhuriyeti Devleti değil. Şimdi oraya çekmeye çalışıyorlar. Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti burada bir egemen devlet olarak artı görüşmelerde taraf olarak Birleşmiş Milletler'le yazışıyor. Buradaki yetkililerle yazışıyor ve bu yetkililerle buranın işte e, bir yolla birleştirilmesiyle ilgili bir çalışma yürütüyor. Yalnızca bu yol da değil. Bu bölgede, bu bölgede yeni bir imar planı var ve bu imar planı için de görüşüyor. Yani bunun tam karşısına şuraya, şu civara şeyler, e, nasıl dersiniz siz, e, Rumlar çok ciddi yatırım yapıyorlar. Bu bölgede şu anda yaşanan sorun aslında asimile edilen ve bölgeden uzaklaştırılmaya çalışan bir Türk toplumu var. Bu tarafta müthiş bir zenginlik oluşturuyor Rumlar ve buradaki Türkler de e, tam tersine hapsediliyorlar. Aslında bu köy ortak bir köy, istisnai bir köy. Hı hı. Rumlarla e, Kıbrıs Türkler orada beraber yaşıyorlar. iki bine yakın başlangıç nüfusu olan köy bugün beş yüze kadar düşmüş durumda. Kimin tarafından? Bu asimile edilme, bu zorlama ve baskı yüzünden. Buradaki Türkler e, yiğitlere gelebilmek için İngiliz üssünden kimliklerini göstererek, işte ne diyeyim aramalardan geçerek bölgeye gitmek zorundalar.
Bir çileyle
Bir çileyle on dakikalık mesafe, yani on kilometrelik mesafeyi saatlerce arama tarama gibi e, durumla bir buçuk saate getirmek zorundalar. Anlaşmalar nezdinde başvurular yapılmış. Niye? Bunun tam tersi şu yol şey tarafına yapılmış. Rum tarafına yol bağlanmış. Aynı Yeşil Hat üzerindeki olan yol için bu taraf izin vermiş. Birleşmiş Milletler Yeşil Hat üzerindeki çalışmalara izin vermiş. İşin ökin tarafı, buradaki yetkililer sınırı aşıp Türk tarafına girmişler. Yani Birleşmiş Milletler kendi tarafında Yeşil Hattın içinde kalan o bir kilometrelik bölümü, işte bir buçuk kilometrelik bölümü müdahale etmek yerine Türk topraklarındaki o sekiz sekiz buçuk kilometrelik yola müdahale etmeye çıkmışlar.
tel çekmeye çalışıyorlar yani.
Ya şimdi, şimdi bunun neresinde niyet okursunuz ama yani bu olaylar yaşa, yaşandığı günden beri ben de çok fazla okuma yapıyorum ama geçmişe göre tarayarak gidiyorum. Bugünü bugünden anlamaya kalkarsak anlamak çok zor. Yani çünkü bugünün olayı aslında daha önce pişirilmiş. Nereden pişirilmiş? Buradaki yerler aslında İngiliz üssü diye geçer ama biliyorsunuz e, İngiliz toprağıdır. Bu anlaşmayla üç tarafında e, hem Kuzey Kıbrıs hem Rum yönetimin e, o zamanki anlaşmalarıyla İngilizlere bırakılmış.
Hem de tam ortada kalan kısımlar
İngilizler ne yapmışlar biliyor musun? Yeni bir anlaşmayla bu bölgede bulunan işte yüzlerce kilometrelik alan, yani Kıbrıs toprağının yüzde ikisi bu adada yaşamayan İngilizlere ait. Öyle söyleyeyim. Bu topraklar, yani buradaki adadaki üslerde bulunan topraklarının büyük bir bölümünü tek taraflı olarak Rumlara vermeye, vermek için anlaşma yapmışlar. Biz bir müddet sonra şuralarda, şuralarda büyük bir bölümü Rum toprağı olarak göreceğiz. Aslında anlaşmanın taraflarından bir tanesi Kıbrıslı Türkler olmasına rağmen burada bağışlanacak olan topraklar tamamı şeye verilmiş.
Rumlara.
Rumlara verilmiş. Yine yok sayılmışlar. İki gün sonra burada İngiliz üssünden geçen bizim buradaki vatandaşlarımız, burası Rum toprağı olduğunda ne yapacaklar?
Zaten ya ilk gün çıkarılacaklar ya da orada hapsolacaklar.
İlginç, ilginç bir yere gidiyoruz. Ben biraz daha deşeyim işi. Peki bu topraklar ve buralar Rumlara verilirse bunun oluşturacağı kıta sahanlıkları ne olacak?
Rumların olacak.
Peki oralarda çok ciddi petrol ve doğalgaz yatakları varsa ne yapacağız?
Değil. Ne?
Bizim de hak iddia ettiğimiz yerlerse ne yapacağız?
Yine Rumların olacak.
Böyle yerlerde karşılaşacağımız zaman ne yapacağız? Biz yalnızca olaya şöyle bakıyoruz. Adamlar yine şey yapmışlar. Ne dermişler? Kıllık yapıyorlar. Yok arkadaş, adamlar kıllık falan yapmıyorlar. Bir planı hayata geçirmek için uzun soluklu bir yola çıkıyorlar. Şimdi bizde şöyle bir mevzu var. Ya şimdi bu kadar ekonomik problem var. Yani şimdi Avrupa Birliği ile aramızı yeni düzeltiyoruz. Yani gerek var mı şimdi böyle bir problem çıkartmaya? Yok arkadaş. Adam ilmek ilmek döşeye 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 geliyor. Aynı geçmişte nasıl Mora Adası'ndan çıkartıldıysak, nasıl döneminde Girit'ten çıkartıldıysak, nasıl Rodos'tan çıkartıldıysak ilmek ilmek soykırımlarla, baskılarla ittire ittire yine çıkartılıyoruz. Yine çıkartılmaya çalışılıyoruz. Pire de bunlardan bir tanesi kardeşim. Senin için çok küçük bir toprak parçası olabilir. Ama bir toprak parçasının küçüklüğü diye bir kavram olamaz. Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok uzun zamandır Kıbrıs'la ilgili hiçbir konuda geri adım atmıyor. Nedir bu adım atmadıkları? Hatırlar mısınız? Maraş sivillere açıldığında kıyamet kopmuştu. Orada yapamazsınız, anlaşmalara yaparsınız, onu yapamazsınız, bunu yapamazsınız. Ne oldu? Açıldı ve devam etti, değil mi? Bölgede havalimanı ve e, SİHA'ları gönderdiğimizde kıyamet kopmuştu. Ne oldu? Faaliyete geçti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti aynı zamanda Kıbrıs Cumhuriyeti ile beraber bölgede bir deniz üssü kurulmasıyla ilgili bir anlaşma hayata geçirmeye çalışıyor ve bir deniz üssü kurulmasına geliyor. Ercan Havalimanı'nın durumu, e, uluslararası havacılığın yeni açılmış olması, onun tekrar sıfırdan yapılmış olması.
Uluslararası olma.
Arkasından e, uluslararası ilişkilerde Türk Cumhuriyetleri ile Kuzey Kıbrıs'ı bir yere doğru taşıma, uluslararası tanınırlığıyla ilgili bir çalışmayı yürütüyor olmuş olması. Ben şunu söyleyeyim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti etrafında bulunan doğalgaz ve petrolle beraber hem de jeostratejik bölümüyle beraber vazgeçilmez bir ülke kardeşim. Ve kavga da burada başlayacak. Yani başlayacak, başlıyor çünkü zamanı da vardı. Yani Kuzey Kıbrıs, yani Kıbrıs'ın adası, adasal olarak önemi yalnızca bu döneme ait bir önemden bahsetmiyoruz. Yani her dönem e, elinde bulundurmak için çaba sarf edilen, kaynak aktarılan, çok bedel ödenen bir yerden bahsediyoruz.
Hani birçok şey konuşulur ya, uçak gemisi yapalım mı yapmayalım mı? Yani işte her zaman söylediğimiz bir laf vardır. Kıbrıs Akdeniz'in en büyük uçak gemisidir. En büyük uçak gemisidir. Böyle bir jeostratejik bölümde Kıbrıs, Kıbrıs ve Rum kesimi planlarını Yunanistan'la beraber, Avrupa Birliği ile beraber, A B D ile beraber yürütüyorlar. Ben öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok uzun zamandır Kıbrıs'la ilgili hiçbir konuda geri adım atmıyor. Nedir bu adım atmadıkları? Hatırlar mısınız? Maraş sivillere açıldığında kıyamet kopmuştu. Orada yapamazsınız, anlaşmalara yaparsınız, onu yapamazsınız, bunu yapamazsınız. Ne oldu? Açıldı ve devam etti, değil mi? Bölgede havalimanı ve e, SİHA'ları gönderdiğimizde kıyamet kopmuştu. Ne oldu? Faaliyete geçti. Türkiye Cumhuriyeti Devleti aynı zamanda Kıbrıs Cumhuriyeti ile beraber bölgede bir deniz üssü kurulmasıyla ilgili bir anlaşma hayata geçirmeye çalışıyor ve bir deniz üssü kurulmasına geliyor. Ercan Havalimanı'nın durumu, e, uluslararası havacılığın yeni açılmış olması, onun tekrar sıfırdan yapılmış olması.
Uluslararası olma.
Arkasından e, uluslararası ilişkilerde Türk Cumhuriyetleri ile Kuzey Kıbrıs'ı bir yere doğru taşıma, uluslararası tanınırlığıyla ilgili bir çalışmayı yürütüyor olmuş olması. Ben şunu söyleyeyim. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti etrafında bulunan doğalgaz ve petrolle beraber hem de jeostratejik bölümüyle beraber vazgeçilmez bir ülke kardeşim. Ve kavga da burada başlayacak. Yani başlayacak, başlıyor çünkü zamanı da vardı. Yani Kuzey Kıbrıs, yani Kıbrıs'ın adası, adasal olarak önemi yalnızca bu döneme ait bir önemden bahsetmiyoruz. Yani her dönem e, elinde bulundurmak için çaba sarf edilen, kaynak aktarılan, çok bedel ödenen bir yerden bahsediyoruz. Hani birçok şey konuşulur ya, uçak gemisi yapalım mı yapmayalım mı? Yani işte her zaman söylediğimiz bir laf vardır. Kıbrıs Akdeniz'in en büyük uçak gemisidir. En büyük uçak gemisidir. Böyle bir jeostratejik bölümde Kıbrıs, Kıbrıs ve Rum kesimi planlarını Yunanistan'la beraber, Avrupa Birliği ile beraber, A B D ile beraber yürütüyorlar. Hatırlar mısınız? Herkes tarafsızlığından vazgeçti. Ama nedense Kuzey Kıbrıs'a geldiğinde olay taraf olunduğunda size suçlamayla başlıyor. En son Amerika Birleşik Devletleri ne yaptı? Silah ambargosunu, uyguladıkları silah ambargosunu kaldırdılar ve silah göndermeye başladılar. Bu sene de aynı şekilde silah göndermekle ilgili kararın devamına karar aldılar. Bir plan yürüyor arkadaşlar. Gerçekten bir plan yürüyor. Bu planda bir defa geri adım atarsanız bilin ki burası diye bir yer kalmayacaktır. Çünkü tarihimiz bununla ilgili yüzlerce örnekle var.
Ne yapmak gerekiyor?
Maalesef biz kimseyi asimile etmemişiz. Ama dünyada en fazla soykırıma uğrayan da ülke olmuşuz. Yani hiç konuşmazlar. Balkandalarda, Balkan Savaşları sırasında öldürülen Türklerin nüfusuna bakmalarını tavsiye ederim. Hem Türk o dönemin Irak'ında, o zamanın Suriye'sine, Osmanlı'nın yerleştirdiği Türkmenlere yapılan katliamların toplamına Arap arşivlerinden bakmalarını tavsiye ederim. Arkadaşlar biz şunu atlıyoruz, her defasında atlamaya da devam ediyoruz. Gözümüzün önünde yüzlerce örnek var. Evet biz büyük bir ulusuz ama büyük ulus yaşadığı derslerden de bir şeyler çıkarımlar yapar. Hı hı. Yani orada Girit orada dururken, oradaki katliamlar orada dururken, tamam mı? Rodos'taki katliamlar orada dururken, şimdi buraya geldiğinde bazı aklı evvellerin gibi ya işte yine de bir tane şey çıkarttınız, gördünüz mü? Sorun çıkarttınız, şimdi bu sorunlarla başka şeyi unutturmaya çalışıyorsunuz. O zaman diyecek çok fazla bir şey yok. Yani demek ki sizin için sorunlar başka türlü oluyor. Bu türlü sorunlar sizi çok da fazla ilgilendirmiyor demek lazım. Ben başından beri böyle bakıyorum. Yıllarca e, Kıbrıs'la ilgili dondurulmuş bir statü olarak devam ettirilmeye çalışıldı. Karşı taraf devamlı e, Türkiye'nin tezlerini ve Kıbrıs tezlerini yok saymaya devam etti. Ve en son işte Rum kesimi Avrupa Birliği'nin girdiği andan itibaren de artık Kuzey Kıbrıs'ı yok saymaya daha da devam ediyorlar. Bu işin çözümü şu kardeşim. Türkiye dünyanın en gelişmiş sekiz tane devletinden bir tanesi olacak. Tamam. Başka hiçbir şey yok. Bu işin tek çözümü bu. Siz o kadar büyük olacaksınız ki sorun çözerken size sorun çözdüğünüz için kimse sorun yaratamayacak. İş böyle gider. Askeri güç olarak, ekonomik güç olarak, enerji olarak, istihbarat olarak belli bir gücü geleceksiniz ve planınızı uygulayacaksınız. Yoksa başkasının planı üzerinden plan bozmaya çalıştığınızda büyük ülke olamıyorsunuz. Kendi oyunlarınızı kuracaksınız. Libya'da yaptığınız gibi, Azerbaycan'da yaptığınız gibi, Katar'da yaptığınız gibi. Oyununuzu kuracaksınız ve oyununuzu kabul ettireceksiniz. Kuzey Kıbrıs Türkiye için yavru vatan falan değildir. Vatandır kardeşim. Yavrusu mavrusu yok. Bu vatandır. Buraya öyle bakacağız. Türkiye olarak büyüdüğümüzde de Kuzey Kıbrıs sorunu da beraber çözülecek. Biz büyüyeceğiz. Biz büyümediğimiz müddetçe Kuzey Kıbrıs'ın bu sorunu tek başına aşması bence mümkün değil. Yani çok ilginçtir. Mesela dünyanın her yerinde Birleşmiş Milletler parasızlıktan, e, askeri yetersizliklerden bütün bölgelerden çıkmıştır. Neredeyse asıl durması gereken yerde, asıl bulunması gereken yerlerde hiçbir zaman bulunmamıştır.
Çatışmanın olduğu.
Hatta koruması gereken görevleri bile icra etmemiştir. Örneklerinden bir tanesi Saraybosna.
Yani orada Hollandalı askerlerin, Birleşmiş Milletler askerlerinin bulunduğu yerlerdeki e, pozisyonu biliyorsunuz. Dün üç gündür, üç günlüğüne bir Balkan seyahatine girmiş gittim. Karadağ'dan başlayıp Hırvatistan ve bugün de Bosna'dan döndüm zaten. Şu anda yeni geldim. Şimdi orada görünce bir kez daha hatırladım. Böyle her şey e, gelince tam üstüne oturuyor. Arkadaşlar orada korumaları gereken hiçbir şey yapmadılar. Hatta elleriyle teslim ettiler. Kapının dışına bırakıp onların çığlıklarını dinlediler sabah.
Kapıyı açtılar.
Aynen öyle. Şimdi bakın bu hattın üzerinde neredeyse bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra hiçbir olumsuz bir vaka yaşanmadı. Hatta e, bu vakanın içerisinde en fazla taciz, en fazla bizim topraklarımıza gidip kışkırtma hareketleri de normal şu hattı geçerek yapılan Rumlar tarafından yapıldı. Zaman zaman kapılarda, zaman zaman kapılarda, zaman zaman bayrağın olduğu yerlerde, zaman zaman e, geçişlerin engellenmesi gibi bir sürü olayı yaşandı.
Kapıya bayrağımızı indirmeye çalışan hareketler filan.
Ve normalde bu konuda taraf olmaması gereken Birleşmiş Milletler'in buradaki askerleri bir taraf oldular. İşte bir tarafın yine bulunduğu yerde yine böyle bir yer. Şimdi bizim tarafımız normalde, yani şimdi şöyle söyleyeyim. Bir defa bu olayın muhatabı Türkiye Cumhuriyeti Devleti değil. Şimdi oraya çekmeye çalışıyorlar. Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti burada bir egemen devlet olarak artı görüşmelerde taraf olarak Birleşmiş Milletler'le yazışıyor. Buradaki yetkililerle yazışıyor ve bu yetkililerle buranın işte e, bir yolla birleştirilmesiyle ilgili bir çalışma yürütüyor. Yalnızca bu yol da değil. Bu bölgede, bu bölgede yeni bir imar planı var ve bu imar planı için de görüşüyor. Yani bunun tam karşısına şuraya, şu civara şeyler, e, nasıl dersiniz siz, e, Rumlar çok ciddi yatırım yapıyorlar. Bu bölgede şu anda yaşanan sorun aslında asimile edilen ve bölgeden uzaklaştırılmaya çalışan bir Türk toplumu var.